Sedef hastaları nelere dikkat etmelidir? Evet, az evvel söylediğim gibi sedef hastası yiyecek içeceğine çok dikkat edecek bir. İkincisi yaşamına dikkat edecek. Sedef hastalığı psikolojik olarak çok etkilendiği için tetikleyen en önemli faktörlerden birisi psikoloji olduğu için, yaşam biçimi olduğu için bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Organik yaşamaya çalışması gerekiyor. Düzenli uyuması gerekiyor. Alkol almaması gerekiyor. Çünkü sedef hastasının vücudu hassastır. Kullanmış olduğu şampuanına, sabununa dikkat etmesi gerekiyor. Bunlar mümkün olduğu kadar organik şeyler, saf şeyler olması gerekiyor. Katkılı kimyasal kullanmaması gerekiyor.